Dediğimiz gibi bu burada boş diye bahsettik değil mi? Yani şu anda ne dedik? Boş lazer silah, boş madencilik silah dedik. Yani bunları yaptığınızda boş halde gelmekte. Tabii ki de mantıksal olarak kullanmak için bizim bir mermiye ihtiyacımız var. Burada mermi olarak batarya kullanmaktayız. Ne demiştik? Bakın ana parçalarda yapımını gösterdiğimiz batarya vardı değil mi? İşte bataryayı da buradaki silahları doldurmak için kullanmaktasınız. Herkese tekrardan selamlar efendim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Minecraft'ta yepyeni bir modla karşınızdayım. Fakat tabii ki de videoya geçmeden önce eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanıtımları videonu seviyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olmanız ve yandaki bildirimleri açmanız yeterli. Bildiğiniz gibi sizlerin istekleri doğrultusunda kanalımda birçok mod videosu çekmekteyim. Umarım çekmiş olduğum modları beğeniyorsunuzdur. Tabii ki de bugünkü konumuz ise Çelebi Usta'nın bana önermiş olduğu bir moddu. Lazer moduydu. Tabii ki de tam olarak lazer modunu bulamasam da lazer silah modunu buldum ve şu anda da çekmekteyim. Tabii ki sizler de burada çıkmak isterseniz yorumlarda mod önerebilirsiniz. O zaman gelin şimdi videoya geçelim ve tabii ki de moddan bahsedelim. Evet dostlar, başlıktan da gördüğünüz gibi ve az önce de bahsettiğimiz gibi konumuzun lazer silah modu olduğunu söylemiştik. Artık modun sunmuş olduğu lazer silahlarıyla birlikte kendimizi belli başlı saldırılardan koruyabileceğiz. Gerçekten de modun sunmuş olduğu lazer silahlarının çok güzel ve çok kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Zaten video içerisinde modun detaylarını da birlikte ineceğiz. O zaman gelin şimdi videomuza Minecraft kurulum aşamasıyla devam edelim ve daha sonrasında modu inceleyelim. Fakat tabii ki de modu Minecraft'ta kurmadan önce eğer ki kurulumda sorun yaşarsanız açıklamada bırakacağım linkten kuruluma detaylı bir şekilde anlattığım videoya gidebilir ve detaylı bilgi edinebilirsiniz. O zaman şimdi gelin videoya Minecraft kurulum aşamasıyla devam edelim. Burada ise bu modu Minecraft'ta kurmak oldukça basit. İsterseniz bu modu oyunda yeni aşırı kurabilir, isterseniz de daha önce açmış olduğunuz bir dünyayı kurarak oynayabilirsiniz. Ben de şu anda sizlere bu modu daha öncesinden bir dünya aşırdığım için bu dünyayı düzenleyerek göstereceğim. Dünya düzenleme ayarlarında tabii ki sizler burada bulunan dünya adını ve varsayım modunuzu istediğiniz gibi yapabilirsiniz, tamamen size kalmış. Ve sonrasında yine en önemli, önemli olan kısım tabii ki de denemeler sekmesi olmakta. Bu modun çalışabilmesi için ise burada bulunan tarif uçurucu özellikleri, özel biyom oluşturma ve son olarak da diğer modifikasyon becerileri seçeneklerini açmanız yeterli olacaktır. Şimdi ise gelin kuruluma eklenti sekmesi altında bulunan kaynak paketleriyle ve davran paketiyle devam edelim. İlk öncelikle buradan kaynak paketlerine geliyoruz. Tabii ki sizler açıklama kısmındaki vermiş olduğum linkten bu modu indirdiğinizde paketlerin menüsünü en üstte yer alacaktır. Daha sonrasında benim yaptığım gibi buradan paketlerin menüsünü seçip Laser Guns paketini etkinleştirmeniz yeterli. Ve yine aynı şekilde bu işlemi davran içinde yapmanız gerekmekte. Buradan da yine paketlerimi seçip paketi bulup etkinleştirmeniz yeterli olacaktır. Evet efendim, kuruluma baktığımıza göre şimdi ise gelin dünyaya geçelim ve tabii ki de modu derinlemesine inceleyelim. Evet efendim, videomuza hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi ise dünyaya geçtik. Bakın burada şu anda envanterimde de ve burada görmüş olduğunuz gibi silahların tüm yapımını görebiliyorsunuz. Zaten şu anda bunlardan bahsedeceğiz. Fakat tabii ki de kullanımından ve yapımlardan başlamadan önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü bu videoda gerçekten modun bizlere sunmuş olduğu üç farklı silah sayesinde hem kendimizi hasarlardan koruyabilir hem de arkadaşlarımızı koruyabiliriz. Gerçekten de modun sunmuş olduğu üç lazer silahı da çok farklı özelliklere sahip.
Zaten birlikte bunları göreceğiz. O zaman şimdi gelin videomuza tabii ki de yapılışlardan devam edelim ve daha sonrasında silahları inceleyelim. Tabii ki silahları üretmek için bizim modun sunmuş olduğu dört aracı da yapmamız gerekiyor. Şimdi bunlarla başlayalım ve daha sonrasında bu parçaları ürettikten sonra tabii ki de silahlarımızı yapalım. İlk öncelikle burada dediğimiz gibi dört ana parça vardı. Birinci parçamız burada demir plaka olmakta. Demir plaka için burada görmüş olduğunuz gibi demirleri ve demir parçasını kullanmanız yeterli. Diğer bir ana parçamız burada demir kablo. Demir kablo için ise burada yaptığımız demir plakasını ortaya yerleştirmeniz yeterli. Ve sonraki ana parçamız, yani üçüncü ana parçamız burada devre kartı olmakta. Devre kartı için de burada demir kabloları ve redstone ve sonra da demir plakayı kullanmaktasınız. Tabii ki de en önemli parçamız burada bataryamız. Batarya için ise burada demir kablo, kömür ve redstone kullanmaktasınız. Evet, şu anda modun bizlere sunmuş olduğu ve silahları üretebilmek için dört ana parçaya değindik. Şimdi ise bunları birleştirmeye, yani silahları üretmeye geçelim. Modun bizlere sunmuş olduğu birinci silahımız burada da görmüş olduğunuz gibi boş madencilik lazer silahı olmakta. Bunun için ekranda görmüş olduğunuz gibi redstone, elmas, demir plaka ve devre kartlarıyla birlikte bunları birleştiriyorsunuz. Diğer silahımız burada boş iyon lazer olarak geçmekte. İyon lazer silahı için burada lapis, redstone, elmas ve az önce ürettiğimiz demir plaka ve yine devre kartını kullanmaktasınız. Modun sunmuş olduğu son birer termal silah için ise burada demir plaka, devre kartı ve yine burada ateş yükü gibi birçok eşya kullanmaktasınız. Evet, şu anda da yapılışlardan bahsettik. Şimdi ise gelin tabii ki de asıl kısma geçelim ve silahları inceleyelim. Dediğimiz gibi bu burada boş diye bahsettik değil mi? Yani şu anda ne dedik? Boş lazer silah, boş madencilik silah dedik. Yani bunları yaptığınızda boş halde gelmekte. Tabii ki de mantıksal olarak kullanmak için bizim bir mermiye ihtiyacımız var. Şimdi ise gel gelelim bunları doldurmaya. Doldurmak oldukça basit. Bunları illaki crafting table'da yapmanıza gerek yok. Normal dört yüz yirmide kullanabiliyorsunuz. İlk öncelikle burada doldurmak istediğiniz silah üst tarafa koyuyorsunuz ve altına da yaptığımız bataryayı yerleştirdiğinizde bakın şu anda silah türünün dolu halini almaktasınız. Tabii ki doldurduğunuz takdirde ve belli başlı sürede boyunca kullandığınızda mermisi tekrar bitecektir. Bu süreçte de yine pilini doldurmak için bataryayı bu şekilde koymanız yeterli dostlar. Tabii ki diğerlerini doldurmak için yine aynı işlemi yapıyorsunuz. Yine burada silahımı yerleştiriyorum ve altına da bataryayı koyduğumda bakın yine bana dolu halini vermekte. Şimdi de ateş etme kısmına geçelim. Mining silahımızı ateş etmek için bizim eğilmemiz gerekiyor. Yani burada normal silah modları gibi basılı tutmuyorsunuz. Tek yapmanız gereken burada ateş etmek için eğilme butonuna dokunmak olacaktır. Ve tekrar ikinci bir atış yapmak isterseniz de yine ayağa kalkıp tekrar eğilmeniz yeterli dostlar. Mining silahımızı attığımızda tüm blokları kırmakta. Yani taşları bile maden yaparken kırabiliyorsunuz. Nasıl mı? Mesela bakın şurada hemen bir taş örneği var. Bu diyelim ki maden. Ve bakın taşları nasıl rahatlıkla kırdığını da görebiliyorsunuz. Mining silahını geçtiğimize göre burada ikinci silahımız Ionic, yani iyon silahıydı. İyon silahı yine aynı şekilde kullanım için bizim eğilme tuşuna basmamız gerekiyor. Eğildiğimizde bakın şu anda belirlediğimiz alana ateş ediyor ve tekrar ateş etmek istersek de tabii ki ayağa kalkıp tekrar eğilmemiz yeterli olacaktır efendim. Bakın şu anda yine birbirine benzer hasarlar olduğunu görebiliyoruz. Ama burada termal silahımız farklı bir özelliğe sahip. Mesela bakın şu anda termal silah deneyelim.
Termal silah ateş etmek için ne yapıyorduk? Öncekilerdeki gibi tek yapmamız gereken eğilmekti ve kalkmaktı. Bakın şu anda termal silahını ateş ettiğimde etrafa ateşler saçtığını görebiliyorsunuz. Zaten yapımında da ateş kullanmıştık ve mantıksal olarak da ateş saçmakta dostlar. Evet, kısaca modumuz bu şekildeydi. Umarım modu beğenmişsinizdir. Buradan önermiş olduğum mod için de Uslu Çelebi'ye teşekkür etmek istiyorum. Farklı önerdiğim modlar varsa da yazabilirsin. Tabii ki sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Peki sizler bu modu beğendiniz mi? Veya ne gibi özelliklerini beğendiniz? Veya beğenmediğiniz neler oldu? Bunları da bana deneyimleyerek yazarsanız çok sevinirim. O zaman bu videonun da yavaştan sonuna gelelim. Eğer ki sizler de benim gibi Minecraft'ta mod tanımları videonu seviyorsanız bana destek olmak adına aşağıdan kanalıma abone olabilir. Yanında çıkan bildirimleri açarak da gelecek olan videolardan anda haberdar olabilirsiniz. Bu video bitmiş olsa bile şu anda sağ taraftan çıkan karttan da kanalımda yüzden fazla çekmiş olduğum birçok farklı mod videosuna gidebilir ve tek bir oynat sitesini de izleyebilirsiniz. O zaman diğer mod videoda da görüşmek üzere. İyi tatiller dilerim.